Cumhuriyet Üniversitesi Kültür Merkezi Kadı Burhanettin Salonu'nda Otizm Spektrum Bozuklukları Konferansı düzenlendi.
Cumhuriyet Üniversitesi Kültür Merkezi Kadı Burhanettin Salonu'nda Otizm Spektrum Bozuklukları Konferansı düzenlendi. Programa Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Hilmi Ataseven, Belediye Başkan Yardımcısı Ahmet Özaydın, Rektör Başdanışmanı Profesör Doktor Recep Toparlı, Sivas Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Harun Tan, Suşehri Sağlık Yüksekokulu Öğretim Üyesi Doçent Doktor Selma Sabancıoğulları, Sağlık Bilimler Fakültesi Doktor Öğretim Üyesi Ferda Yıldırım, öğretim elemanları ile çok sayıda öğrenci katıldı.
Birçok çalışma yapılan bir ay. E, iki bin sekiz yılında Otizm Farkındalık Ayı ilan edilmiş, Nisan ayı tüm dünyada.
Sivas Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Harun Tan, biz Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı olarak dezavantajlı gruplarla çalıştığımız için bunlarla ilgili devamlı olarak sosyal politikalar üretiyoruz. Bu yıl otizm ile ilgili bir hafta boyunca farkındalık oluşturmaya çalıştık. Bakanlık olarak otizme dikkat çekmek için Türkiye'nin her tarafını mavi ışığa boyadık dedi.
Yine biz bakanlık olarak e, dezavantajlı gruplarla çalıştığımız için bunlarla ilgili devamlı sosyal politikalar üretiyoruz. Özellikle bu seneki bu sene, bu seneki otizmle ilgili e, bir hafta boyunca bir farkındalık oluşturmaya çalıştık bakanlık olarak. Özellikle bu e, otizme dikkat çekmek için Türkiye'nin her tarafını mavi ışığa, maviye boyadık.
Rektör Başdanışmanı Profesör Doktor Recep Toparlı ise Cumhuriyet Üniversitesi engellilere sahip çıkıyor. Engelliler birimimiz sadece üniversitemizde değil, Sivas içerisinde de önemli faaliyetlerde bulunuyor dedi.
Cumhuriyet Üniversitesi engellilere sahip çıkıyor. Engelliler birimimiz sadece üniversite içindeki memurlarımızla, çalışanlarımızla, öğrencilerimizle değil, Sivas içinde de önemli faaliyetlerde bulunuyor. Tabii bunu yaparken Sivas Valiliğiyle, belediyemizle, Aile ve Sosyal Politika Müdürlüğümüzle velhasılı bütün kamu kurum kuruluşlarıyla, S T K'larla işbirliği içindeyiz. Sivas bu yönden çok şanslı. Bütün resmi daireler gerçekten engellilere sahip çıkıyor.
Konuşmaların ardından Otizm Spektrum Bozukluğu Konferansı'na geçildi.
Otizm spektrum bozukluğu bütün dünyada Nisan ayı boyunca aslında farkındalık yaratılmak için Birçok çalışma yapılan bir ay. E, iki bin sekiz yılında Otizm Farkındalık Ayı ilan edilmiş, Nisan ayı tüm dünyada. iki Nisan'da Otizm Farkındalık Günü olarak değerlendiriliyor.
Tıpkı yaygınlığında ise dünyada her altmış sekiz çocuktan birinde otizm olduğu, dünya nüfusunun yüzde birinin otizmli bireylerden oluştuğu söyleniyor ve erkeklerde kızlardan dört buçuk kat daha, daha fazla otizm görebiliyoruz.
Sivas, Ankara Kara